Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Sıddık Sörme. Mehmet Sıddık Sörme Rüya Tabirleri kanalıma hoş geldiniz. Rüyada ağlamak. Kimine göre ferahlık ve sevinç anlamına gelen e, rüyada ağlamak, ağlamanın tarzına göre rüya tabiri değişmektedir. Eğer rüyada çırpına çırpına ağlanır ise bu rüya hayırlı şekilde yorumlanmaz. Gerçek yaşamda da ağlayıp üzüleceğine, belalı bir sorun olacağına işaret eder. Gözyaşlarının yüzünde olduğunu gören bir birey, yaşlar sıcak ise üzüntüye, soğuk ise sevinç şeklinde yorumlanır. Rüyada ağlamak, üzüntüden kurtulmak şeklinde yorumlanır. Rüyada hıçkırarak ağlamak, tabiri ise gören kişinin tersini yaşayacağı üzerine yorumlanır. Yani rüyada hıçkırarak ağlamak, ya rüya sahibinin mutluluğa kavuşması ve sıkıntılarından kurtulması demektir. Kişi hayallerine kavuşacağını, faydalı işler yapacağına, gönül ilişkilerine mevki ve makam sahibi olacağına işaret eder. Evet. Faydalı işler yapacağına, gönül ilişkilerine mevki, mevki ve makam sahibi olacağına işaret eder. Bir diğer tabirle bu biçimde ağlamak, sıkıntıya, üzüntüye, rahatsızlığa delalet etmektedir. Hıçkırarak ağlayan birey umduğuna nail olarak arzu ettiğine kavuşur. Yani şimdi sen rüyayı görmüşsün, gördüğün diğer şeyler de önemi var yani. Ona göre hem bazen iyi bazen kötü anlamına geliyor. Ne için ağladın mesela? Rüyada düşmanın için ağladığını görmek mesela ayrıdır. Düşmanın için ağladığını görmek, o düşmanla barışacaksın ya da dostundan kahpelik görürken düşmanından da mertlik göreceksin anlamına geliyor. Rüyada birine sarılıp ağlamak ne demektir güzel kardeşlerim? Rüyada birine sarılarak ağlamak da çevreden görüne, görülecek, yani görünecek yardımları temsil etmektedir. Rüya sahibi çevresinde sevilen, sayılan biridir. Bir kimsenin çevresindeki kişiler ona iyi ve kötü günde yardımcı olmaktadır. Yaşanacak zorluklarda bu kişi çevresinden hep yardım görecektir anlamına gelir. Evet. Rüyada sarılıp birine sarılıp ağlamak, rüya içinde sarılıp ağlamanın anlamı yardıma gereksinim duyulacak bir döneme girdiğine haber verir. Rüyayı gören kişinin yardımı, yardımıyla zor vaziyetlerde <clears throat> zor vaziyetlerle daha basit biçimde başa çıkılacağını, işteki bozulmalar yüzünden can sıkıntısı yaşarsa da görülecek iyilikler sayesinde ayakta durmaya devam edeceğine tabir edilir.
Rüyada bağışıp, bağırıp ağlamak yani. Bağırıp çağırarak böyle ağlamak peki yani pek iyi bir şekilde yorumlanmaz. Rüyanın günah yani rüyanın günah işlemeye ya da yanlışlık, yanlışlıklar, yanlışlar yapmaya işaret olduğu belirtilir. Rüyasına bağırıp ağlayan birey gerçek yaşamında bir takım problemler içerisinde kalır ya da yaptığı yanlışlar ile insanların kötü hisler, hissetmelerine sebep olur. Bu rüyayı gören bireyin bilerek ya da isteyerek günah işlemesine, doğru bilinen kimi hareketlerinin aslında yanlış olmasına, kimi zaman da e, ona kadar ben yaptıklarım iyidir dese de çevre tarafından kötü anlaşılmasına, dedikoduya delalet ettiğini söylenir. Rüyada sevinçten ağlamak, bireyin vermiş olduğu sözlerin harfi harfine yerine getirilmesine ve etrafında güven sağlamasına işaret edildiği gibi ayrıca güzel ve sevindiren haberlere işaret eder. Sevinçten ağladığını gören bireyin özel yaşamı istediği şekilde gider ve sevdiği, sevildiği gibi sevilir. Yani istediği gibi sevilir. Ya da sevilmek istediği gibi sevilir. Aile yaşamında da her zaman huzur ve anlayış olur. Bu rüyanın helal yollardan kazanılan kazanca e, ve de aile yaşamında her zaman huzur ve anlayış büyük bir mal, bir seferde bir miras gibi bir şey, define gibi bir şeydir. Gelecek ona demektir. Bu rüyanın helal yollardan kazanılacak kazanca gönülden istenen ne var ise gerçekleşeceğine ve biteyi e, yani gelecekte bir şeyi çok istemiş, iyi, iyi bir yaşam bekle, beklediğine delalet ederken yani kederlerinin, üzüntülerinden uzaklaşacak şeklinde yorumlanır. Mal veya gayrimenkul manasına da gelir. Mü- mühim yatırımlar yapacağına da yorulur. Ve bunu da haberi hiç olmadığı halde yapacak. Bir arsa alır oraya lağım çukuru kazar, define çıkar. Ya da gider abuk subuk bir görünen bir işe para yatırır. Aniden para kazanır. Sayısal loto gibi bir şeyden. Yani ee, bundan bir şey olmaz dediği işten para kazanacak anlamına gelir. Rüyada kadının bağırıp ağlaması, rüya içerisinde bağırıp ağlayan kadın eğer tanıdık biri ise o bireyin başına yakın zamanda gelecek bir bela şeklinde yorumlanır. Kimi zaman o kişiden zarar görmeye, iş yaşamındaki başarısızlıklara, insanların bilinçsiz bir şekilde hareket etmesine, aile içerisinde kimi sorunlara, kedere ve sıkıntılara işaret eder.
Rüyada erkeğin bağırıp ağlaması da iş hayatında bazı başarısızlıklara boğulur ya da bu birey kimi aksilikler ile karşılaşır. Bu rüyanın pek iyiye yorumlanmadığı söylenebilir. Yani pek iyiye yorumlanmadığı, yani pek iyiye yorumlanmadı. Bu rüya pek iyiye yorumlanmadığı söylenir. Ee, genel anlamda sıkıntılar ve üzüntüdür. Kötü bir rüyadır yani. Kimi zaman da o bireyin yanlış yaparak günah işlemesi ve mutsuz olması şeklinde de yorumlanır. Ama rüyada gördüğünüz diğer nesneleri de bakarsanız bizim YouTube kanalımızda vardır. Orada da baktığınız zaman bu kişi niye ağlıyor? Ne için ağlıyor? Yani şimdi biz burada rüyada ağlamak yazmışız. Niye ağlıyor bu insan? Ona göre de iyi ya da kötü olabilir. Evet. Bir başka rüyada görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.